Sevgili akrep burçları, ay burcu akrep, yükselen akrep olan sevgili dostlarım. Şimdi sizlerin yıldıznamesini yorumlamaya çalışacağım. Eylül iki bin yirmi bir sezonunda sizleri neler bekliyor tek tek anlatacağım. Benim gibi ay burcu akrep olanlar özellikle dinlesinler. <laughs> Dostlarım, daha önce yıldızname bakımlarında biliyorsunuz, bana sürekli olaraktan boş insanlardan hakaret dolu, tehdit dolu bir sürü bir sürü yazılar geldi. Aylardır devam etti. Ben sizinle paylaşmadım. Çünkü bu sizi ilgilendiren bir konu değildi. Bu benim sorunumdu. Ama artık dostlarım, ben onlarla gerçekten her gün cevap vermekten yoruldum. Ve dedim ki arkadaşlar, ben artık yıldıznameyle uğraşamayacağım. Yani artık hangi birinizle uğraşayım? Yıldıznameyi bitirme kararı aldım. Fakat çok sayıda arkadaşım, özellikle Mersin'de olsun, diğer şehirlerde yaşayanlar itiraz ettiler. Yani başkalarına kızıp da bizi mahrum etme. Çünkü biz faydalanıyoruz, yararını görüyoruz gibi söylemlerde bulundular. Ben onların kötü sözlerinden değil, <coughs> bir tek şeye çok kızdım. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. İnsanları dolandırıyorsun demelerine çok kızdım. O yüzden o zaman da söylüyorum, şimdi de söylüyorum. Ben kimi ne dolandırdıysam lütfen ortaya çıksın. Birileri, birisi ve şikayette bulunsun yani arkadaşlar. Ben kimi ne dolandırmışım? Çoğu kişiyi gönderiyorum. Bana yüz kişi, seksen, doksan, yüz kişi arıyorsa ya on kişiye bakıyorum ya on bir kişiye. Ben hadi bakalım yıldıznamende şu zikir çıktı. Yap, şunu yap, bunu yap, falında bu çıktı. Hadi bakayım, hadi bakayım. Sırada bir sürü insan var deyip çocuk kovalar gibi kovalamıyorum herkes. Neyse, dinliyorum sosyal e, olaylar çerçevesinde. Herkes gibi. Bir işi yapmaya çalışıyorum. Fakat dediğim gibi beni bezdirdiler artık. Bunların boş insanlarla uğraşmaktan yoruldum. Ve dostlarım, sevdiğim insanlar, benim takipçilerim isteyince bir kez daha deneyeyim dedim arkadaşlar. Bakınız, bir kez daha deneyeceğim ama isteyen olursa haftalık da yaparım. Ama şu an için aylık yapıyorum.
İsteyen olursa haftalıkta her gün işte her burca özel yapıyorum biliyorsun. Daha önce de denemiştik. Pazar günleri Aslan burçlarının günü. Bir tek burç Aslan burcuna ait. Pazartesi bir tek burca ait. Yengeç burcuna ait. Salı akreplerle koçlar. Çarşamba ikizlerle başak. Perşembe e, balıklarla e, yaylar. Cuma terazi ile boğa. Cumartesi kovayla oğlağı yapıyordum arkadaşlar. Yine talep olursa yapacağım. Beğeniliyor mu? Beğeniliyor. Seviliyor. Fayda gören çok. Ama benim için çok yorucu yani. Ebced'de hesap etmek çok yorucu. Ama canınız sağ olsun. Siz sevin, beğenin. Sizin faydanıza olsun. Ee, ben sizin için varım. Sizinle varım. Canınız sağ olsun. Ve hakkım size helal olsun dostlarım. Akrep burçlarının yıldıznamesini uzatmadan sürdürüyorum dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Ta sin mim. Tilke ayetül kitabil mübin. Netlü aley, aleyke minne bel Musa ve Firavun. Bil hakkı li kami yuminun. İnne Firavun ala fil ardı ve cana ehlaha şiyay yestad ifu tayyefum minhum yüzebbihu ebnaehum ve yestahyi nisaehum innehu kâne minel müfsidin ve nurudi en nemunne allez nestut üfu fil ardı ve necallahum eyyümmete ve necallahumül varisin. Do- dostlarım Kısas suresini okudum. Kısas suresini. Zaten videonun altına yazacağım surenizin adını ve zikrinizi de yazacağım sevgili akrepler. Şimdi kıssadan hisseler ya da kıssadan hikayeler anlamına gelen Kasas sözcüğü yirmi beşinci ayette, Kasas suresinin yirmi beşinci ayetinde hikayeler anlamına gelen bir bölüm var. Adını oradan alıyor bu sure dostlarım. Ve Hazreti Musa'nın çocukluğunu anlatıyor. Mısır'da Firavun'un işte yaşantısı, Firavun'un yaptıklarını anlatıyor sevgili akrep burçları.
Ee, bereketli bir aydasınız. Sudan gelen kazançlara dikkat edin. Özellikle akrep burçları su gibi kazancınız berrak olacak. Su gibi aziz olacaksınız. Kaygılanmanızı gerektirecek bir şey yok. Eğer deniz kenarında bir ev almak istiyorsanız herhalde Karun kadar zengin <laughs> olmanız lazım şu günlerde. Bilmiyorum, belki deniz kenarından bir ev alırsınız. Bence Karun gibi zengin birileri alır herhalde bu devirde, bilemiyorum yani. Öyle gözüküyor, bir şeyler alıyorsunuz. Belki öylesiniz. Ve dostlarım, bazı kadın hastalıklarıyla ilgili konular gündeme gelebilir. Maddi konularla ilgili olaylar gündeme gelebilir. Fakat genel olarak akrep burçlarının yıldızı parlak olacak. Yıldızınızın uyumlu olduğu kişilerle bir arada olacaksınız. Onlarla nişan, düğün, herhangi bir merasim yapabilirsiniz. Sığ insanlardan bıktığınızı e, ve ileri hamleler atmak istediğinizi görüyorum. Atacaksınız. Pek çok hamleyi bir arada atacaksınız. Belki bir takım resmi işlemler, mahkemelik işlemler var. Bunları çözdüğünüzü görüyorum. E, azla yetinip çoğu üretebileceksiniz ve evinizle ilgili bakın hane içi bazı tartışmalar, hane içi bazı sıkıntılı durumlar olabilir arkadaşlar. Ee, bir de yetmiş altıncı ayette sevgili dostlarım, Kasas suresi yetmiş altıncı ayette Karun'un hazinelerinden söz edilir. Ve Karun'un hazineleri biliyorsunuz Uşak Müzesi'nde sergileniyor. Dostlarım, fırsatlar geldiğini görüyorum. Size, sevdiklerinize ya da aile fertlerinden birine yeni fırsatlar geliyor. Bunu değerlendirebileceksiniz. sekiz özellikle Eylül ayında uğurlu sayınız sekiz, on sekiz, sekiz yüz sekiz, yirmi sekiz, dikkat edin. Hem telepatik olarak sizi güçlendirecek hem de bolluk verecek bir sayı. Aynı zamanda uzakta bulunan sevdiğinize kavuşmak için çok önemli bir sayı. Dostlarım, Özellikle akreplerle yaylar, akreplerle balıklar arasındaki ilişkilerde eğer bir kopma, dağılma varsa tekrardan birleşme ve tekrardan bir araya gelme söz konusu olacak. Kendinizi e, ifade etmekte zorluk çekiyorsanız e, çok güzel ifade edebileceksiniz. Aynı zamanda bilinçaltı temizliği yapabileceksiniz ve mutlu bir yuva kurabileceksiniz. Bekar olan sevgili e, Akrep Burcu hanımları bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Birisiyle yolları birleştirebilirsiniz. Kısacası her şey yolunda diyor yıldızlar size. Çok büyük destek veriyor arkadaşlar. Sadece dedikodulara dikkat edin. Evliyseniz partneri ya da partneriniz varsa karşı cinsteki insanın ailesi, kısacası bir hanımsan kocanın ailesi ya da sevdiğin adamın ailesi seninle ilgili böyle bir takım iftiralarda bulunabilirler. Seni kabul etmeyebilirler, sıkıntı yaratabilirler. Onlarla mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Artık bilemiyorum <laughs> nasıl mücadele edeceksiniz. Yapın mücadelenizi. Ne yapalım? Hayat öyle gelip gidiyor. Bir takım abartılı anlatımlar olabilir. Etrafınızda kendini abartılı olarak zengin tanıtabilirler. Kendilerini abartılı olaraktan bir işi başarırım, yaparım dedirtebilirler. Arkadaşlar bunlara karşı çok dikkatli olun. Dolandırıcı ve ikiyüzlü insanlara karşı çok dikkatli olmanızı öneriyorum. İşte bir takım söylemler, bir takım sıkıntılı süreçler sizi yıpratabilir arkadaşlar. Onlara karşı da ne bileyim bir gardınızı alın. Kendinizi yani bir zihinsel süzgeçten geçirin. Herkesin her sözünü kabul edemezsiniz. Her söylenen doğru değil. Doğruyla yanlışı ayırt etmeniz gereken bir aydasınız. Ayırt edeceksiniz. Pek çok dileğiniz yerine geliyor ve hmm, özellikle yeni adım atma konusunda, bir takım adımlar atma konusunda çok iyisiniz arkadaşlar. Attığınız taş yerini bulacak, hedefleriniz yerine bulacak. Tam isabet bir takım işleri başarıyorsunuz. Hayatı yeniden yönlendiriyorsunuz. Bir anahtarınız çıkıyor. Ev ya da araba alma gibi bir durumunuz varsa bunun gerçekleşeceğini söylemeliyim.
Dediğim gibi yalancı insanlara karşı çok dikkatli olmanız gereken bir haftadasınız. Özür dilerim, bir aydasınız. Aylık yıldızname bu. Ve akrep burçları sizin zikrinizi veriyorum. Ya muahhir, ya muahhir. Sen bunu telaffuz edemedin, biz nasıl söyleyeceğiz <laughs> diyorsunuz değil mi? Ama öyle çıktı dostlarım. sekiz yüz kırk altı tekrar sayısı. Ya muahhir. Muahhir. Mu'yu ayrı söylerseniz mu sudan gelen demektir zaten. Aramice'den gelir. Sudan gelir. Gelir. Yani ben de yabancı dillere değil de artık ölü dillere karşı ve mistik olaylara karşı çok yakın ilgim alakam olduğu için e, pek çok Arami sözcüğünü ezbere biliyorum. Ve İncil'i de Arami dilinde okudum sevgili dostlarım. Mükemmel bir anlatım. E, Arapça olsun, Arami dili olsun e, şiirsel bir anlatımı var. Zaten okuma yazma olmayan toplumlarda şiirsellik çok yoğundur. Muahhir de mu yeni başlangıçlar, sudan gelen anlamındadır. Tam da size göre, siz de e, su grubu olduğunuz için başarıyı getirecek dostlarım. Dilediğini öne alan, dilediğini arkaya alan anlamındadır. Muahhir. Bakın iki arada bir derede kaldığınız konu olabilir. Bugünü yaşamakta zorluk çekebilirsin sevgili Akrep Burcu. Geçmişi bırakmadığın için oluyor. Muallakta kalma. İki arada bir derede olma. Bugünü yaşamadığın için geleceği oluşturamama. Neden kaynaklanıyor? Geçmişle vedalaşmadın. Geçmişi şifalandırmadın. O yüzden Ya Muahhir zikrini sekiz yüz kırk altı kere çekmeni rica ediyorum. Her gün, her gün, her gün. Ve geçmişle sevgiyle vedalaş. Geçmişi sevgiyle arkanda bıraktın mıydı? Çözemeyeceğin hiçbir sorun kalmıyor sevgili Akrep Burcu dostum. Zalimlerin kötülüklerinden, kötü olaylardan ve unutmuş olduğun acılardan kurtulmak istiyorsan ya muhay, ya muahhir, ya muha, muahhir zikrini çekeceksin. Gecenin bu saatinde bu yaşlı kadını daha fazla yormayın genç hanımlar, genç beyler. Muahhir, muahhir sekiz yüz kırk altı. Videonun altına yazacağım. Siz de bana yazın. sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Hoşça kalın.